Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Eylül Kumaş'ın sevgili takipçileri. E, bugün size yine güzel bir krep kumaşımız var. E, kumlu krep tarzında onun tanıtımını yapmak istiyorum. E, krep kumaşların hepsi farklı farklı olur. Dokuları, e, isimleri de tabii farklı farklı olur. Biz genelde böyle e, krep diye tanıtımını yapıyoruz. Dokularını anlatmak istiyorum ben. E, bunun dokusu etli bir dokuda. İçinizi belli etmez. Astarsız kullanım için uygun güzel bir krep kumaş bu. Dediğim gibi böyle dokusu dişli bir yapıda kumlu krep tarzında bir krep kumaştır. Kumaşımız çiftendir. Yani eni bir metre elli santimdir. Krep kumaşlardan neler olur diye düşünürseniz, yani krep kumaşlardan giyim tarzınıza göre çok farklı e, model seçenekleri çalışabilirsiniz. Böyle hiçbir şekilde kırışma yapmaz. Bu krep kumaşlar e, polyester karışımlı kumaşlardır fakat yani kullanması rahattır açıkçası, hiç kırışma yapmadığı için e, çok rahat e, kullanabilirsiniz. Ve yine dilerseniz gömlek olabilir, elbise olabilir, etek olabilir, ceket olabilir, tunik olabilir. Yani giyim tarzınıza göre yine e, ikili takımlar dikebilirsiniz. Hemen üstünüze almalık böyle feraceler, parsöler bile dikilebilir. E, bazı kreplerin içleri bir belli eden bir özelliğe sahip oluyor. Yani dokuları daha ince oluyor ama bunun dokusu çok güzel. Etli bir dokuda. Ve bu krep mağazamızda satışta. Dediğim gibi böyle krep kumaşlar polyester karışımlıdır ama kırışma yapmadığı için çok tercih edilir ve aynı zamanda e, dikildikleri zaman çok şık durur. Özel günlerde kullanmak için bile farklı ürün çalışmaları yapabilirsiniz krep kumaşlarla. Tabii ki bu biraz sizin giyim tarzınıza göre değişir. Enler de çiftendir, yani bir metre elli santimdir krep kumaşların. Bu da bizim yine en çok satan modellerimizden bir tanesidir.
Şimdi daha herhangi bir talep yok. Ola ki fabrikada
Eylül Kumaş'tan herkese hayırlı günler diliyorum sevgili takipçilerim.